Eylül ayına başlarken Yay burcu için gökyüzü, içgüdülerine güven ama ayaklarını da yere sağlam bas, diyor adeta. Çünkü 2 Eylül'de Satürn, Balık burcunda retro hareketine devam ediyor ve bu etki özellikle senin aile, yuva, içsel güvenlik alanlarında geçmiş meseleleri tekrar masaya getirebilir. Eğer son birkaç aydır ev, aile, kökler ya da içsel huzur konularında kaçındığın, ertelediğin şeyler varsa, şimdi onlardan kaçamayabilirsin. Bu hafta biraz içe dönük, biraz hesaplaşmalı bir ruh hali içinde olabilirsin. Ama unutma ki Satürn retrosu seni yargılamak için değil, yapılandırmak için çalışır. Kendi içindeki evi yeniden inşa etme zamanı. Ve hemen ardından çok güçlü bir gökyüzü olayı kapımızda. 7 Eylül'de Balık burcunda bir tam ay tutulması gerçekleşiyor. Bu tutulma senin haritanda 4. evini tetikliyor. Ev değişikliği, ailevi dönüşümler, bir ebeveynle ilgili önemli gelişmeler ya da geçmişle vedalaşmalar bu haftanın ana teması olabilir. Bazı yaylar için taşınma kararı bu hafta gündeme gelebilir. Kimileri içinse çocukluk travmalarıyla yüzleşme veya duygusal bir kapanış dönemi olabilir. Bir devri kapatıyor gibisin. Kolay değil ama gerekli. Özellikle 6-7 Eylül günleri rüyalarına dikkat et. Bilinçaltın sana çok şey anlatıyor olabilir. Bu tutulma aynı zamanda duygusal bir kabuk değiştirme sürecini de başlatıyor. Geçmişte seni tutan, ilerlemekten alıkoyan ne varsa, şimdi bırakma zamanı. Tutulmalar kolay değildir ama ilerletirler. Direnç gösterme, değişime açık ol. Bu dönemde evde vakit geçirmek, meditasyon yapmak ya da geçmişini yazıya dökmek sana çok iyi gelir. Ay tutulması balıkta olduğundan dolayı affetmeyi, şefkati ve kabullenmeyi merkezine alman senin için çok daha iyileştirici olur. Özellikle annelik, kadın figürleri veya dişil enerjinle ilgili konular tetiklenebilir. Ve bu kadar dönüşümün ortasında küçük bir hatırlatma. Bu videoyu beğendiysen takip etmeyi ve aşağıya "ben de bir sayfa kapatıyorum" yazarak yorum bırakmayı unutma. Söz veriyorum, birlikte yeni bir sayfa açacağız. Şimdi değişim rüzgarlarının seni biraz salladığı bu ilk haftadan çıkarken, ikinci haftada gökyüzü seni nereye taşıyacak? Birlikte bakalım. İlk hafta seni duygusal olarak oldukça derin sulara çekmiş olabilir. Ama şimdi gökyüzü seni yeniden yukarı çıkarıyor. İkinci hafta, ben kimim, ne istiyorum ve nasıl bir hayat kurmak istiyorum sorularını daha bilinçli şekilde sormaya başlayacağın bir dönem. Ayın bu haftasında belirgin bir gezegen geçişi olmasa da 7 Eylül'de gerçekleşen ay tutulmasının etkileri sürüyor.
Bu tutulma sonrası hayatındaki bazı duygusal döngüler kapanmaya başladıysa, bu hafta onların sonuçlarını net bir şekilde yaşamaya başlıyorsun. Özellikle ev-aile ilişkileri, ebeveynlerle olan bağların, yaşadığın yer ya da köklere dair kararlar bu hafta iyice netleşebilir. İşin güzel yanı, artık neyi istemediğini daha iyi biliyorsun. Yay burcu olarak genelde ileri bakarsın ama bu hafta biraz durmak, toparlamak ve geçmişten gelen kararları rafine etmek sana iyi gelir. Bu dönemde iç sesinle barışmak, akışa güvenmek ve hayatın sana göstereceklerine açık olmak çok kıymetli. Eğer ev, mülk, yerleşim ya da taşınma gibi planların varsa bu hafta bazı somut gelişmeler yaşayabilirsin. Not: aile büyükleriyle yapılacak konuşmalar bu hafta sandığından çok daha dönüştürücü olabilir. Kırgınlıkları onarma zamanı. Bu hafta iş hayatında ya da akademik süreçlerde de görünmeyeni görmek önemli. Yüzeyde her şey sakin gibi görünebilir ama arkada ciddi bir dönüşüm akıyor. Özellikle 9-11 Eylül tarihleri arasında sezgilerin aşırı güçleniyor olacak. İçine doğanları küçümseme. O hisler aslında rehberin olabilir. Bu hafta sosyal çevrenden biraz uzaklaşıp kendinle daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsin. Eğer ruhsal çalışmalarla ilgileniyorsan meditasyon, astroloji, yoga veya şifa teknikleri için harika bir zaman. Ayrıca bu dönemde yazı yazmak, günlük tutmak ya da eski fotoğraflara bakmak da farkındalığını artırabilir. Ve evet, bir küçük not daha. Eğer bu hafta sana dokunan bir cümle olduysa, videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve yorumlara iç sesimi dinliyorum yazmayı unutma. Belki de senin bir yorumun başka birinin yolunu aydınlatır. Görünen o ki gökyüzü seni içsel bir temizlikten geçiriyor. Ama endişelenme, bu arınmanın ardından çok daha net bir yol haritan olacak. Peki ya bu duygusal netlik seni nasıl bir iletişim sürecine hazırlıyor? Şimdi sırada 3. hafta var ve gökyüzü bu kez seni konuşmaya, anlatmaya, belki de barışmaya çağırıyor. Şimdi artık sahne senin yay. İlk 2 haftanın içsel yolculuğu yerini yavaş yavaş dışa dönük bir toparlanmaya bırakıyor. Evet, hala dönüşüm süreci devam ediyor ama bu hafta zihninin netleşmeye başladığını hissedeceksin. Çünkü bu hafta iletişim, denge ve detaylar öne çıkıyor. 18 Eylül'de Merkür Terazi burcuna geçiyor. Senin sosyal çevre, arkadaş grupları, projeler ve gelecek planlarını temsil eden alanında gerçekleşen bu geçiş, uzun süredir üzerinde düşündüğün bazı hayallerini yeniden şekillendirmene olanak tanıyacak. Ayrıca sosyal medya, ekip çalışmaları ya da bir topluluk içinde aktif olma planların varsa, bu hafta harika bir enerji desteği geliyor. Bir diğer önemli geçiş ise 19 Eylül'de Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi.
Kariyer alanına dokunan bu geçiş seni daha fazla görünür kılacak. Ancak bu görünürlük ışıltılı olmak değil, üretken ve faydalı olmakla gelecek. Bu yüzden ne kadar disiplinli, detaycı ve çalışkan olursan o kadar öne çıkarsın. Özellikle iş arayan yaylar için bu hafta CV gönderme, görüşme yapma ya da teklif alma gibi somut adımlar gündeme gelebilir. Bu hafta ayrıca bir tutulma haftasına hazırlanıyoruz. 20 Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan kısmi güneş tutulması, kariyer alanında yepyeni bir dönemin başladığını ilan ediyor. Artık iş hayatında daha fazla sorumluluk alman, belki yeni bir pozisyon ya da projeyle görünür olman gerekebilir. Bu bir terfi, yeni iş ya da tamamen kariyer rotanı değiştirmen anlamına da gelebilir. Tutulmalar kapı açar ama önce seni o kapının önüne getirir. Cesaretle geçmen gerekir. Özellikle 18-21 Eylül tarihleri arasında alacağın haberler, teklif ya da davetler seni bu yeni rotaya yönlendirebilir. Detaylara dikkat et, hızlı karar verme ama fırsatları da kaçırma. Hayat sana artık sahneye çık diyor. Bu haftanın enerjisi seni içsel bir suskunluktan dış dünyada aktif bir üretime taşıyor. Sosyal çevrenle işbirlikleri kurabilir, fikirlerini paylaşabilir ve ciddi anlamda takdir toplayabilirsin. Hatta belki uzun süredir üzerinde düşündüğün bir projeyi sosyal medya üzerinden duyurmak, online bir platformda başlatmak ya da bir ekiple paylaşmak için harika bir zaman. Ve bu kadar gelişmenin ortasında küçük bir hatırlatma. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarına göndermeyi ve aşağıya yeni dönem, yeni hedefler yazarak yorum bırakmayı unutma. Çünkü senin yorumun başkalarına da ilham olabilir. Bu güçlü tutulma haftası seni iş ve sosyal hayatta yukarı taşıyor. Ama dur, daha bitmedi. Çünkü şimdi seni en çok etkileyebilecek haftaya, yani son haftaya giriyoruz. Mars devreye giriyor ve gökyüzü adeta ateşleniyor. Eylül ayının son haftasına girerken artık gökyüzü sahnesine Mars çıkıyor ve tempo ciddi şekilde artıyor. 23 Eylül'de Mars, Akrep Burcu'na geçiyor. Bu geçiş seni derinleştiriyor, keskinleştiriyor ve en önemlisi ruhsal enerjini güçlendiriyor. Mars burada senin 12. evini aktive ediyor. Bu ne demek? Yani savaş, ruhun artık içsel bir seviyede çalışmaya başlıyor. Bu hafta dış dünyada görünenden çok iç dünyanda olanlara dikkat etmelisin. Özellikle bastırılmış öfke, geçmişten gelen korkular veya çözülmemiş duygular su yüzüne çıkabilir. Ama bu bir tehdit değil. Bu, şimdi yüzleş ve temizle haftası. Mars burada seni bilinçaltını araştırmaya, spiritüel konulara yönelmeye ve bazı bağımlılıklardan ya da toksik bağlardan kurtulmaya itebilir.
Özellikle 24 Eylül'de Mars ile Plüto arasında meydana gelen karşıt açı seni ciddi anlamda dönüştürecek bir yüzleşmeye sürükleyebilir. Takıntılı düşünceler, güç savaşları veya bir tür içsel kriz yaşanabilir. Ama unutma. Bu bir son değil, bir yeniden doğuştur. Bu hafta boyunca kontrol etmeye çalışmak yerine anlamaya çalışmak seni kurtaracak. Her şeyi çözmen gerekmiyor. Sadece kabul etmen ve serbest bırakman gerekiyor. Meditasyon, psikoterapi, yoga, doğa yürüyüşleri gibi uygulamalar seni toparlar. Ayrıca uykularına dikkat et. Rüyaların adeta birer mesaj taşıyabilir. Bu hafta iş ortamında da alttan alta dönen bazı oyunlar ya da manipülasyonlar olabilir. Sessiz kalma, sezgilerine güven ama gereksiz savaşlara da girme. Özellikle 25-27 Eylül arasında patron figürleri, otoriteyle yaşanabilecek gerilimlere dikkat. Sınırlarını net çiz ama kavga etme. Zeka ve strateji bu haftanın anahtar kelimesi. Ay sonuna doğru ise enerjin değişiyor. Geriye dönüp baktığında ben bu ay gerçekten değiştim diyebilirsin. Fiziksel değil, ruhsal bir değişim bu. Daha derin, daha farkında ve daha özgür bir sen olarak Ekim'e giriyorsun. Zihnini temizledin, kalbini hafiflettin ve şimdi seni durduracak hiçbir şey kalmadı. Ve buraya kadar izleyen sen, gerçekten bu dönüşümün hakkını veriyorsun. Eğer bu videoda kendini bulduysan, aşağıya yeniden doğuyorum yaz ve bu enerjiyi kolektif olarak büyütmemize yardım et. Bu yorumun başka birinin hayatına dokunabilir. Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Çünkü bu ay Yay burcu için sadece bir geçiş değil, yepyeni bir senin doğuşuydu.